4 numara oyuna kaç milyar milyon yatırdın amcaoğlu la?
Kardeş şu an Türkiye'nin en iyi hesabı bende şu an.
Allah Allah.
Ona göre.
Daha neler?
Evet.
Ne kadar bastın Allah bilir.
Valla Türkiye'nin en iyi hesabı. Demesi var ya. Direkt beni benden aldı ha. Amcaoğlu kız olsam ben seni direkt arkadaşlık isteğe gönderdim ha.
Hemen <laughs> ben zaten çok kişi gönderiyor.
Ne var ki hesabında?
500 destansı ayrıyeten hem nadirlik konusunda bayağı iyi.
Allah Allah.
Ne ararsan var.
Hmm.
Evet. Ben şu yeni gelen kıyafeti giyeceğim ya.
Hangisi o?
PUBG Mobile modaya göre. Bak bak bak. Hadi bakalım.
He amcaoğlu ondan bende de var da ben de giymiyorum amcaoğlu.
Kardeş kas deseni yok arası satayım. Gelmişim buraya. O var bu var şu var.
Yo yo var var ondan da var
Hep
Hangisi ya?
amcaoğlu.
sözde işte.
Bu yeni gelen set yok mu?
Tamam.
Sarı değil mi o?
Bakayım.
Kesin kesin 1 ile 2 numarada da var.
Bunda. Yo la bende de var o setten de giymiyorum amcaoğlu.
Bakayım hangisi?
Dayı sende hep sözde var işte. İcraatı göremiyoruz.
Ben ama demiyorum benim hesabım Türkiye'nin en iyi hesabı demiyorum ama var yani iyi hesabım yani.
Ben diyorum.
Tabii.
Benim hesabım Türkiye'nin en iyi hesabı.
Helal la amcaoğlu.
Yok yok hesap.
Ama şey yok amcaoğlu arabanda mesela Bugatti Şahmeran yok. O şeyinden var.
Şahmeran.
He Şahmeran oluyor ya Bugatti'nin Şahmeran'ı.
Şahmeran yılan değil mi ya?
Bir şey yok sabahtan beri.
Şahmeran şu iki başlı hayvan değil mi ya? Yılan kadın karışık bir şey ortaya.
Yola Bugatti'nin Şahmeran'ı var ya
Melez gibi bir şey.
Yılan kadın.
mavi bir şey. Mavi bir şey.
O ne la kardeş? Ha tamam hatırladım. O şaheser değil miydi ya?
Şaheser mi Şahmeran mı ne işte amcaoğlu beni unutuyorum ya. Ben de ondan da var amcaoğlu.
At yalanı Sinan'ı. Bir dakika ben buna desen vereceğim.
Evet.
Gel sen yap bakalım. Hadi bakalım ona bir desen ver görelim.
Al.
Şahmeran'ını.
Kit var mı?
Yapayım mı? Ah.
Yap. Hız.
Aa.
Siktir.